İyi geceler yaşayıcı. Bir gün daha bitti. İnime hoş geldin. Bazıları uyumaz. Sadece gözlerini kapatır. Bazıları ise gözleri açık uyur. Gaflet en derin uykudur. İnsan bazen yorgunluktan değil, korkudan uyur. Kendi potansiyelinden korkar. Çünkü kalkarsa bir şey yapması gerekir. O yüzden uyur yaşayıcım, uyur. Uyuyanlar sabahı göremez. Çünkü sabah uyananlara ait bir vakittir. Kimi kurtulmayı bekler, kimi kendini kurtarır. Kurt uykuda değildir yaşayıcım. Sadece bekler. Beklediğin sabah sen uyandığında başlar. Uyanmaktan korkma yaşayıcım. Seninleyim. Bu frekansta kal. Seninle konuşacak çok şeyimiz var. Esen kal yaşayıcı. Bizimle, kurtla kal.
Uh, two twenty-four, I was going out there. thirty-three will be clear on the N four. Uh, E. Edward, and so we both get a fifty. Follow the radio at fifty-eight hundred Blackwell.
At uh, San Jacinto and Pacific.